Merhaba. Bugün Luka kitabının 8. bölümün 34. ayetinden 39. ayetine kadar olan bölümlerde kişilerin İsa'yı görmelerine rağmen içlerinden birinin İsa'yı izlediğini, diğerlerinin de İsa'yı izlemediği konusunu paylaşacağım. Sevgili kardeşlerim, bugünkü metin bize çok önemli bir soru soruyor. İnsanlar aynı İsa'yı gördüler ama neden biri onu izlemek istedi, diğerleri ise İsa'nın gitmesini istedi? Luka 8. bölümde iki farklı tepki görüyoruz bunun için. Biri cinlerden kurtarılan adam İsa'yı izlemek için yalvarıyor. Diğerleri İsa'nın gücünü görüp korkuyor ve ondan gitmesini istiyorlar. Aynı olay ve tamamen farklı iki tepki var. Bugün bu farkın nereden kaynaklandığını birlikte inceleyelim ve kendimize soralım. Ben nasıl bir iman sahibiyim? Aynı İsa ama insanların farklı tepkisine bakarsak, birinci olarak Gerasa halkının tepkisini İsa'yı gönderenleri 34. ve 37. ayetlerde görürüz. Domuz çobanları cinli adamın tamamen iyileştiğini gördüklerinde kaçtılar. Sonraki tepkileri ise çok şaşırtıcıydı. Bakarsak Gerasa bölgesindeki tüm halk İsa'dan kendilerini terk etmesini rica etti. Peki neden diye sorarsak bunun ekonomik kayıp yüzünden olduğunu, bir sürü domuz uçurumdan aşağı atlayıp boğuldu. Onlar için bir adamın kurtuluşu değil, mallarının kaybı daha önemliydi. İkincisine baktığımızda bunun korku yüzünden olduğunu, İsa'nın gücü karşısında Tanrı'ya yönelmek yerine İsa'nın hayatlarında daha fazla müdahale etmesini istemediklerini görüyoruz. Ve kalpleri yol kenarındaki toprak gibiydi. Tanrı'nın sözü düştü ama sert kalpleri, dünya kaygıları ve para tutkusu imanlarının yeşermesini engelledi.
Ve daha sonra baktığımızda kurtarılan adamın tepkisini ve İsa'yı izlemek isteyenlerin tepkisini 38. ve 39. ayette görüyoruz. Cinli olan adam hayatında büyük bir değişim yaşadı. Artık zincirli değildi, çıplak değildi, mezarlarda dolaşmıyordu. Ve İsa'ya yalvardı. Ben de seninle geleyim. Ama İsa şöyle dedi: Evine dön ve Tanrı'nın senin için neler yaptığını anlat. Adam itaat etti. Hemen köyüne gidip İsa'nın yaptığı büyük işleri duyurdu. Ve bu adam iyi toprak gibiydi. Söz ekildi, itaat ve tanıklık ile meyve verdi. İnanan ve inanmayanlar arasındaki bu fark neden doğdu diye sorduğumuzda da hepsi aynı İsa'yı görmesine, hepsi aynı mucizeye tanık olmasına rağmen hepsi korktu. Baktığımızda Gerasa halkı İsa'yı reddetti. Kurtarılan adam ise onu duyurdu. Neden? Çünkü biri İsa'dan çok dünyayı sevdi. Diğeri ise İsa aracılığıyla gerçek hayatı deneyimledi. Sonuç olarak baktığımızda da kime benzemeliyiz diye kendimize sormalıyız. Sevgili kardeşlerim, bugün iki tür insan gördük. Birincisi, İsa'nın lütfunu görüp onu reddedenler. İkincisi, o lütfu alıp tanıklık edenler. Peki aynı İsa ama farklı sonuç. Aynı müjde ama farklı tepki. Peki biz hangi toprağız? Tanrı'nın sözü düştüğünde dünya kaygıları ve arzularıyla boğulan taşlı toprak mıyız? Yoksa lütfu alıp itaat ederek meyve veren iyi toprak mıyız? Evet, İsa bugün de hayatımıza geliyor. Bize kurtuluşun sevincini ve iyileşmenin lütfunu veriyor ve şöyle diyor: Şimdi yerinde dur ve Tanrı'nın sana yaptıklarını anlat. Biz de tıpkı o adam gibi diyelim: Rab, seninle gitmek istiyorum ama senin isteğin neyse onu yapacağım. Bulunduğum yerde seni tanıklık edeceğim.
Dua edelim. Sevgili Rab, Gerasa halkı gibi senin gücünü görüp dünya çıkarlarını daha değerli görerek seni reddeden biri olmayayım. Cinli adam nasıl değiştiyse biz de senin önünde gerçek özgürlük ve iyileşme yaşayalım. Lütfunu yüreğimizde taşıyalım ve bulunduğumuz yerde senin tanığın olalım. Hayatımız müjdenin meyve veren iyi toprağı olsun. Bugün de dudaklarımız ve eylemlerimizle senin yaptığın büyük işleri ilan etmemize yardım et. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.